Geçen bakan açıklama yaptı. İşte efendim bordan şu kadar para kazandık diye. Ya hesapladım, kilosu 30 küsur sente geliyor. 30 küsur sent. Baktım, dedim ki arkadaşıma, Tülay dedim, hemen hemen böyle bir 5 lira civarına gelen ne var diye baktık, roka buldum. Roka. Bir demet roka fiyatına bor satıyoruz ve bununla övünüyoruz. Bu sırada o bordan yapılan lityum piller 180 bin dolara satılıyor kilosu. 180 bin dolara. İçine akıl ve bilim sokamadığınız her şey değersiz. Geleceğin dünyası içinde akıl ve bilim olan dünya olacak. Nasıl insanın içine akıl, bilim ama onun yanına da vicdan sokmazsan o insan insan olmuyorsa, içine akıl ve bilim sokmadığın her tür eylem de geleceğin dünyasında para etmeyecek. Geleceğin dünyası orada, içine akıl ve bilim sokmamız gerekiyor.